on yedi ilçe var.
Alaçam,
Kavak, Tekkeköy,
Ladik,
on dokuz Mayıs,
Atakum,
İlkadım, Havza, Vezirköprü,
Canik,
Yakakent,
Çarşamba,
Asarcık,
Ayvacık,
Bafra,
Salıpazarı,
Terme var.
Merhaba sevgili izleyenlerimiz. Samsun'a dair her şeyin yer aldığı programımızla tekrardan karşınızdayız. Programımızın bu bölümünde doğal güzellikleriyle, tarihiyle Karadeniz'in incisi şehrimizin ilçelerini vatandaşlarımıza sorduk. Bakalım ne cevap verdiler? İzleyip görelim.
Bafra, Çarşamba, Kavak, Ladik, Vezirköprü, Ayvacık, Havza, Salıpazarı. O ilçe mi oluyor Salıpazarı da? Terme, Kava, Kavak'ı saydık. Tekkeköy, Yakakent, e, Kutlukent. Kutlukent diye yok mu ilçemiz ya?
Yok.
İlkadım, Atakum, e, Canik.
Ladik, Vezirköprü, Havza, Bafra, Alaçam, e, Çarşamba, Yakakent de oldu galiba.
Evet.
Terme var, Tekkeköy var, Kavak, Havza da var.
evet. Havza.
Evet. Kaç oldu? dokuz on mu?
on yedi tane ilçe olması lazım. Ee, bildiklerim Bafra, Çarşamba, Alaçam, Vezirköprü, Kavak.
evet. Var.
on yedi tane.
Peki bunların kaçını sayabilirsiniz?
Ee, Vezirköprü, Çarşamba, Ladik, Terme, Bafra, Kavak, Tekkeköy, Atakum, on dokuz Mayıs, Engiz, yok Engiz değil.
evet. evet. Geçmiyor.
Ee, Engiz değil.
Samsun'da kaç ilçe var?
on dokuz tane.
on dokuz mu?
Ben on dokuz biliyorum ama on yediymiş.
<laughs> Kaç tanesini biliyorsun peki amca?
on yediymiş. Hepsini biliyorum.
E say o zaman, hadi bir görelim. Bütün herkes öğrensin.
Bafra, Çarşamba, Terme, Kavak, Ladik, Havza, Vezirköprü, on dokuz Mayıs. Alaçam, Tekkeköy, Salıpazarı. Tamam da <laughs> bitti.
Çarşamba.
Çarşamba, Terme, Ünye, yok.
İlkadım, on dokuz Mayıs, Bafra, Ladik, Kavak, Atakum, Atakent, Yakakent, Çarşamba, Terme, Tekkeköy,
Evet. evet.
Vezirköprü, Ladik, Kavak, Havza, Bafra, on dokuz Mayıs, Yakakent, İlkadım, Canik, Atakum, Çarşamba, Tekkeköy, Ayvacık, Asarcık.
Kavak, Ladik, onlara girmediniz.
Hepsini saydım.
Vezirköprü, Yakakent. Yakakent'i demediniz.
Hepsini dedim. Dedim, kayıtlara bakabilirsiniz.
Kayıtlar var bak.
Ladik, Kavak, Yakakent.
Atakum, Tekkeköy, Çarşamba, Tuzla. Ya öyle miydi ya?
Terme mi acaba?
Ha, evet, Terme. Ee, ilk adım.
Vezirköprü, Havza, Kavak, İlkadım, Canik, Atakum, on dokuz Mayıs, Bafra, Yakakent, diğer taraftan Tekkeköy, Terme, Çarşamba, Salıpazarı, Ayvacık, Asarcık, bir de Alaçam var.
Evet. Evet. Evet.
on yedi tane ilçe var.
Bunlardan kaç tanesini biliyorsun?
Atakum, e, İlkadım, Tekkeköy, Canik, Çarşamba, Terme, sonra Ba- şey, te, e, Engiz, Bafra, daha bilmiyorum abi bu kadar.
Atakum, Canik, İlkadım, Tekkeköy, on dokuz Mayıs, Alaçam, Asarcık, Ayvacık, Bafra, Çarşamba, Kavak, Ladik, Salıpazarı, Terme, Vezirköprü, Yakakent.
Vezirköprü, Havza, Ladik, Kavak, Asarcık, Tekkeköy, Çarşamba, Bafra, on dokuz Mayıs, Alaçam.
Evet. Evet. Evet.
on yedi tane var. Atakum, Canik, İlkadım, e, Tekkeköy. Ben bunları söylemek istiyorum.
E, Bafra, Çarşamba, Vezirköprü, daha sonra Atakum, Meydan, İlkadım bura. Daha sonra başka ne var? Terme var.
Evet.
E, Alaçam var herhalde, Asarcık. Başka on dokuz Mayıs var. Ben de bu kadar biliyorum. <laughs>
on dokuz Mayıs, Atakum, Canik, Asarcık, Kavak, Ladik.
Evet.
on yedi tane var. Ama hepsini sayamam.
Kaç tane sayabiliyorsan bir bakalım.
Ee, İlkadım, Canik, e, Bafra, Kavak, Terme, Terme'yi nasıl saymadım? Çarşamba.
Vezirköprü, Bafra, Atakum, Tekkeköy, Terme, Çarşamba, Asarcık, Yakakent, Alaçam, Salıpazarı var, Havza var, Ayvacık var bir de. İlkadım var, ha, Engiz var, on dokuz Mayıs.
Evet sevgili izleyenlerimiz, programımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.